Yasa dışı örgütler, siyaset, iş dünyası, işbirliği. Kupon araziler benden sorulur denilen bir rejimde. Yüz milyarlarca dolar garantili, hazine garantili projelerin döndüğü bir ortamda ihale yasasının yüzlerce defa değiştirildiği, kaç bilmiyorum ben sayısını ama yüzden çok daha fazla olduğunu biliyorum.
Evet. 192. <laughs> Geçen sefer de konuşmuştuk. Evet ya.
Ancak zaman meselesiydi bunların su üstüne çıkması. Biz bugünlere bir gecede gelmedik. Eğer ülkeyi yöneten zihniyette ne yaparsak yapalım yargı bize dokunamaz algısı yerleştiyse hukuksuzluğun, kanunsuzluğun, yolsuzluğun sonu yoktur. Ve bu en aşağıya kadar da süzülür. Yani bugün Hanefi Avcı'nın söyledikleri mutlaka doğrudur. Çünkü AK Parti'nin fotokopi yapan gencinin kullandığı arabayı gördük pudra şekerini çekerken.
Evet.
Ve yollarda da görüyoruz. Yani kullanılan 100, 200, 300, 400 bin dolarlık araçların içinde benim evim AK Parti ilçe merkezine çok yakın.
Tabii tabii. 20 yaşında çocuklar görüyoruz.
Yani ben onun önüne park eden araçları da görüyorum ilçe yönü. Yani bunun kaynağı neresi? Bunu ben görüyorsam AK Parti'ye oy veren ama karnını dükkanını açamayan, karnını doyuramayan seçmen de görüyor.